Biz 85 milyon bırak içimizden oyuncu vesaire çıkartmayı, bir tane teknik adam üretemedik mi? Türetemedik de gittik Almanya'da hayatında doğru düzgün takım çalıştırmamış <clears throat> bir teknik direktöre takımı emanet ediyoruz. İki kelimeyi bir araya getiremeyen Hamit Altıntop'u, Türkçe anlamında söylüyorum, koskoca milli takımı ona emanet ediyoruz. Hatalar silsilesi, hatalar silsilesi. Hiç, ben şaşırmadım açıkçası bugünkü skora. Hırvatlar bildiğin makine. Hem oyun anlayışı, hem takım oyunu, hem bireysel disiplin, hem takım disiplini, hem fiziki şartları, hem oyuncuların güçlü güçlü durması falan. Boşu boşuna dünya üçüncüsü olmadılar adamlar. Brezilya'yı elediler öyle ya da böyle. Penaltılarda bilmem nelerde. Yanılmıyorsam bir dünya ikinciliği var. Abi bu geçtiğimiz dönem yarı final oynadılar. Bu Avrupa Şampiyonası da bu grubun tartışmasız en iyi takımı. Muhtemelen grubu lider olarak çıkar. Yine şampiyonada da 2024'te de yine oyuncuları da bir tık Modric'ler falan biraz daha yaşlanacaklar ama adamların temposu hiç düşmüyor ki kardeşim. 11 sene boyunca Real Madrid'de üst düzey oynamak demek ne demek ya?
Bir futbolda Avrupa'da özellikle bir ekol. Hırvatistan baktığımız zaman bugünkü orta sahasına bakıyoruz. Modric dediğin gibi yıllardır Real Madrid'in orta sahası ona emanet. Brozovic ve Kovacic, yani biri Premier Lig'den biri İtalya Serie A'dan. Belli başlı bir ekollerini oluşturmuşlar. İskeletleri sağlam olduğu için yanına kimi koyarsan koy yine yanlarında mesela Perisic gibi Tottenham'lı yılların tecrübeli bir sol kanat oyuncusu var. Forvetlerine de kimi koyarsan koy bir şekilde skora gidebiliyorlar. Bugün gördüğün gibi iki tane golü de orta sahaları Kovacic attı mesela. Yani bir şeyi doğru yaptığın zaman, istikrarı sürdürdüğün zaman başarı ve sonuç alabiliyorsun. Maalesef bizim yıllardır milli takımımızda bu yok. Her maça farklı bir 11. Her maça farklı bir merkez orta saha. Yani üçlü orta sahada oynadığımız üçlü belli değil. Değişiyor devamlı. Ya da ikili oynuyorsak bu ikilinin alacağımız verimler belli değil. Yani böyle olunca ne oluyor? Adamlar zaten bizim oyuncularımız birbirini tanımıyorlar. Maçın zaten ilk yarısı bu oyuncuların birbirini tanımasıyla geçiyor. Daha sonra hoca değişiklikler falan yapıyor. İyice çorba oluyor.
Örnek vereyim. Örnek vereyim.
Buyurun.
Sol bek Ferdi, önünde Kerem oynuyor. Maç anında öyle bir oynuyorlar ki Ferdi ile Kerem arasında herhalde bir 50-60 metre vardır yani. Yani birbirinden bu kadar kopuk oynar mı önlü arkalı oynayan oyuncular ya?
Şimdi Süper Lig'de Ferdi'nin Fenerbahçe'de sol bek amacı ne Nihat abi? Ofansif anlamda verecek katkıdan dolayı. Ama böyle üst düzey defansif bakımdan Ferdi'yi ön plana çıkaracak maçlar denk geldiği zaman haliyle hata yapabiliyor Ferdi. Bugün 3 tane kritik hatası vardı.
Ya Ferhat, sana bir şey söyleyeyim mi?
Keza ikinci yarı
Bak. Bak bak, tamam katılıyorum. Şu Ferdi'yi çıkart, Roberto Carlos'u koy tek başına. Şu Hırvatistan'a karşı Roberto Carlos'u, o bile aciz kalır.
Ya tek başına nasıl oynasın ilk yediği golde ya? Adam iki tane adam var. Oraya mı kademe alsın, buraya mı kademe alsın?
Mesela şunu yapabilirdi. İkinci yarı
En azından gölge olsa, yakın olsa hataları yapmayacak. Ha birinci pozisyonda bir kafayla çıkarttığı top var Ferdi'nin. Anlamsız bir şekilde. İlk kaleyi bulmayan şutları. Kenardan geldi. Ya bir çevre kontrolü yapmaz mısın Ferdi? Senin etrafında en az 500 metrekare, 1000 metrekare etrafında bir tane Hırvatlı oyuncu yok. Bir sakin kal, bir çevre kontrolünü öncesinden yap, topu bir yumuşat, indir. Ondan sonra topu oyuna sok. Sen top geliyor anlamsız bir şekilde kenara doğru, okey güzel, kenara doğru oynaman da iyi bir şey. Merkeze değil de. Ama kenarda da oyuncu var. Bak çekiyor, kaleye vuruyor. Mesela out'a gidiyor. Ama pozisyon veriyorsun.
şimdi ofansif anlamda Süper Lig'de Ferdi sol bek ya da sağ bek oynayabilir. Ya üstün başarı da sergiliyor. Form durumu da iyi ama bu tarz maçlarda defansif yönü ağır basacağın maçlarda Ferdi'yi sol önde kullanabilirsin ya da sağ önde. Bak, ikinci yarı Ferdi biraz sol öne geldi. Bir iki girdi, hatta bir verilmeyen bir penaltı pozisyonu var. Kritik pozisyon. 2-3 kişi çalımları girdi içeri. Mesela Kerem de o sırada sağdaydı. Kerem etkisiz de. Demek ki Ferdi'yi sol öne atıp Eren Elmalı'yı sol beke Ferdi'nin arkasına alabilirsin. İkinci yarı Ferdi'nin önüne Barış Alper Yılmaz'ı sokuyorsun mesela. Barış Alper Galatasaray'da bile sol ön oynamıyor. Sen onu Ferdi'nin önüne sol ön olarak sokuyorsun.
Evet, evet,
Onu yapacağını Ferdi'yi çek sol öne. Koy Eren Elmalı'yı sol bek arkaya.
evet.
Yani bunu da mı yapamıyorsun? Nerenizde maç izliyorsunuz? Nerenizde analiz ediyorsunuz? Yardımcı hocanız yok mu? Ya da bunları hani biz görüyoruz. Hani biz değerlendiriyoruz. Siz görmüyor musunuz?
Yok ki. Bunun ekibi kim abi? Ekibi. Bir tane bizim eski mesela futbolcular ya mesela Fatih Terim alırdı. Yanına ne bileyim Hasan Şaş'ı alırdı. Ne o sağ beki alırdı. Ayhan'ı alırdı. Ayhan Akman'ı falan.
Evet.
Ümit Davalı'yı falan. Ya bu Stefan Kuntz'un şeyi kim ya? Antrenörü kim? Ekibi kim? Ekibini de tanımıyoruz ya. Kimseyi tanımıyoruz.
Bir tek Hamit Altıntop.
Ekibinde sonra Türkçe konuşan var mı ekibinde? Hamit Altıntop zaten şey Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, milli takımlardan sonra yönetim kurulu üyesi.
Evet.
Milli takım bir Hamit bizi şey yapacak, yapılandıracak. Hamit bizim Türk futbolumuzu geliştirecek.
Ya futbolun dili de tektir. Futbol bakımından da ya Faroe Adaları'na yenildik. Yani Lüksemburg'da filan, Ermenistan'da filan başa baş mücadele eder hale geldi milli takım. Yani liyakatsızlık ya da üst yetkililerin bunu görememesi tamamen aciz bir duruma getirdi Türk futbolunu.
Abicim
Ve
senin iyi futbolcu olman demek, üst düzey takımlarda oynaman demek iyi bir idareci olacağın anlamına gelmez. Hamit Altıntop'u oraya getirmek tamamen skandal bir hareket.
tabii. Nihat abi Enes Ünal'ı kesecek bir forvet yok mu Allah aşkına?
Var.
Demiş.
Ben her zaman söylüyorum. Konyaspor'da bir tane futbolcu var. Muhammed Demir diye. Bu yıllardır oynadı Sivasspor'larda. Ne bileyim Gaziantep Spor'larda vesaire. Bu çocuk demek ki abi milli takıma çağrılmak da şey ya. Torpil işi midir? Nedir ben anlamıyorum.
Tamamen popülerliğe bakıyor Nihat abi.
Bu
Çok güzel bir şey dedin. Torpil mi morpil mi? Ona biraz daha değineceğim. Adem Yalçın'ın bir yorumu var.
yani Serdar Dursun'un milli takıma çağrıldığı bir yerde ki hani forvet sıkıntısı çekiyoruz ya.
Onu bakayım. Yani,
Muhammed Demir milli takımda oynayamaz mı? Yani o kapasite, o kalite yok mu Muhammed Demir'de? Ben sana söyleyeyim ya, bu Enes'ten daha iyi oynar yani.
Ya bir ara hatırlıyorsun ya da stoperde olabilir. Ya görünmüyorlar yani. Belli bir isim yapmanız gerekiyor. Bir reklamınızın olması gerekiyor. Ya bakıyorsun şimdi çocuk milli takıma çağırmıyor onu takımından. Büyük takıma bir transfer yapıyor abi. Direkt milli takımda. Mesela Beşiktaş'ta Onur Bulut. Bak sezon ilk yarısı hatırlarsan ben çok övüyordum Onur Bulut'u Kayserispor'da sağdan güzel geliyor diye.
Evet.
Sonra Fener'e gelen Samet stoper. Bak bugün milli takımda. Niye Adana Demir'deyken gelmiyor ya da Tayyip Beşiktaş'ta. Demek ki markaya bakıyor, reklama bakıyor, isme bakıyor. Cengiz dedin ilk yarı kaçırdığı golü gördün ya.
Bırak Avrupa'yı.
Tek yaptığı adamın işi sola çekip vurmak.
Ha, Cengiz diyecektim.
Başka bir şey yok.
Bak, bak. Gidiyor, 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 gidiyor. Tak çek vur. Adam ona programlanmış. Sanki başka bir şey yapamıyor.
He.
Çekiyor. Hep de uzak köşeye. Hep de avuta.
Yani.
5 maç, 10 maç boyunca 25-30 defa deniyor. Bir tanesi gidiyor gol oluyor. Ondan sonra gol attı oluyor işte.
Aynen Cengiz yeri garanti.
Hep aynı şeyi mi yapar bir önce? Gidiyor gidiyor çek hop sol iç vur. Hep de avuta.
Bu adam ne yapıyor?
Yeter de
Benim yerim garanti diyor işte milli takımda. Pas vermiyor, anladın mı? Şimdi Cengiz bir dahaki maçta yine oynayacak. Bugün maçta gördüm çıkartılmadı oyundan. 80'de falan çıkartıldı. Cenk alındı yerine mesela. Keza Hakan Çalhanoğlu. Ya bu adamlar yani milli takımın sırf isimlerinden dolayı oynuyorlar. Yani bir gol bir asistleri çok nadir oluyor. Yani bu adamları bu şekilde oynatıyorsun. Diğer hak eden adamlara forma vermiyorsun. Sonra başarı bekliyorsun. Gelmez. Bak şu da var. Mesela Arda'ya, Sergen'e 16-17 yaşlarında forma verdi yani Fatih Terim milli takımda. Bak Arda'yı bugün 80'de taraftar bağırdı diye oyuna aldılar yani. Ve çocuk girdi orta sahada çok da iyi işler yaptı. Hakan'dan daha iyiydi mesela. Hatta bir hatırla 90+3'teydi galiba. Cenk Tosun'la bir ikili bir oyun yaptılar orada. Gol geliyordu az daha. Merih 25 milyon euro, Çağlar 15 milyon euro, Ferdi 15 milyon euro, Salih 17, Hakan 35, Orkun 30, Enes 25, Cengiz 17, Kerem 13. Bu değerler maç kazanamıyorsa teknik direktöre yazar. Evet. Çok yani bu yorumun için de çok teşekkür ediyoruz. Bayağı özenmiş yazmışsınız Yunus Bey. Gerçekten emeğinize sağlık. Kara Kartal, Sergen Yalçın gelmeli milli takıma acilen iyi yayınlar. Olabilir. Yani en azından bir kötüyle devam etmektense farklı birinin denenmesi ve keza CV'sine, referansına en azından bir başarı ve takım çalıştırmışlığı olan hocaların gelmesi bence daha elvadır. Yani Stefan Kuntz dediğimiz zaman
Stefan Kuntz'tan da 10 gömlek daha iyi olur. Stefan Kuntz'tan da 10 gömlek daha iyi olur.
öyle. Aynen öyle. Şimdi mesela ben şu örneği vereceğim Nihat abi.
Hayat.
Daha demin söyledim. Biz Fransa'yı 2-0 Konya'da yenmiştik Şenol Güneş başımızdayken. Hatırlıyorsun değil mi o maçı? O maçtaki ikili orta sahamızın birisi Mahmut Tekdemir, diğeri de Dorukhan Toköz'dü. İkili defansif orta saha vardı.
Yani Fransa'ya karşı haddimizi bilerek oynadık. Kontrollü ve hızlı çıkışlarla golü bulduk ve Fransa'yı mağlup ettik. Bugün Hırvatistan maçına bakıyoruz. Modric, Brozovic, Kovacevic. Şimdi sen bu 3 tane oyuncuya üstünlük kuramayacaksın. %100. Niye? Bu adamlar yıllardır orada oynuyor. Yani bireysel yetenekleri zaten ortada bir ekol oluşturmuşlar. Şimdi sen bu adamların karşısına minimum 2 tane defansif ön libero'yla çıkman lazım ki ben bu adamları durdurayım. Bir de yaşları da ilerlediği için bunlar ikinci yarı zaten yorulur. Yani ikinci yarı gördük.
Had bilmek ya işte Ferhat. Bunun adı had bilmek kardeşim.
Evet.
Haddini bileceksin sen. Kuntz. Sen haddini bileceksin. Topu oyuna sokamayan stoper olur mu abi? Oyuna sokamayan, 3 metreye pas atamayan stoper olur mu ya?
Yani bir de o zaten Türk futbolcuların tamamen altyapısal eksikliği. Mesela bugün Cengiz'in kaçırdığı bir gol var. Aynısını geçen hafta Galatasaray'da Zaniolo mesela yabancı oyuncu eğitimini almış. Nasıl gol attı gördük. Aynı pozisyon. Cengiz şimdi vücudunu yatıramıyor, plaseye vuramıyor.
Ha.
Ya bunları yapman gerekiyor. Bir ikincisi, ikinci yediğimiz golde İsmail Yüksek topu kontrol edemedi. Ayağındaki topu kaçırdı. Rakip aldı hemen geldi tak tak bitirdi işi. Yani bunlar tamamen altyapıdan oyuncuya verilecek futbol bilgisi. Top kontrolünden başlayacaksın. Türk futbolcuları kontrol edemiyor.
İşte bak örnek verelim. Yediğimiz goller ya o olabilir Ferhat. Bugün kim mesela en yetenekli oyuncu? Arda mı diyelim? Arda da kontrol edemeyebilir. Hadi kontrol edemedin değil mi? Kademeye giriyor. Tabii hatanın büyüğü şeyi yazar. Topu kontrol edeceksin sen orada orta saha oyuncusu. Edemedin. Ya Çağlar. Adam zaten pres yapıyor. Sen bir de eliyle de duruyor. Sen kademede dur ya. Kademede dursa tamam mı? Bu oyuncuyu tutsa Mert'ten dönen topu vuramayacak oyuncu yani. Sen Çağlar sen de gidiyorsun önüne. La bir defansta, savunmada bir kademe anlayışı olmaz mı ya? Bir adam adam adama oynama olmaz mı yani? Adam oraya gidiyor, kapatmaya çalışıyor. Belli ki oradan vuracak yani. Sen şimdi topa şut atan oyuncuya gittiğinde oradan şutu mu çıkarttın? Çıkartma şansın yok ki. Kafayı çalıştır. Bir şekilde vuracak zaten kale oradan. Kaleci de var. Sen esas kademeyi kal. Kademeden diğer oyuncuyu kontrol etsen, diğer oyuncuyu gölge olsan en azından o Mert'in o sektirdiği o topu vuramaz oyuncu yani. Yani bireysel hatadan ziyade bir de takım olarak hatalar silsilesi yapıyoruz. Zaten o Stefan Kuntz dediğin adam zaten haddini bilerek oynamamış. Ona göre oyuncu tercihi yapmamış. Yani biz bir de diyoruz ki bu bir önceki yayında diyoruz ki Ferhat Hırvatistan diyoruz.
Ya
Dünya üçüncüsü diyoruz. Çıkması gereken kadro diyoruz. Ya Salih'le İsmail'i oynatması lazım. Anladın mı? Önce sağlam durmamız lazım topun arkasında. Adamlar topun arkasında nasıl duruyor sağlam görüyor musun? Takım halinde. Hep takım halinde hareket ediyorlar ya. Takım halinde. Bir buradalar, bir buradalar.
öyle.
Bir buradalar, bir buradalar.
Kompak oyun yani.
Yok, bireysel anlamda fizikli, güçlü oyuncular, disiplinli oyuncular. Ve takım oyuncuları.
Biz de bu iyi oyuncularımıza bir takım oyunu yaratabilsek biz de iyi olabileceğiz ama biz de oynatabilecek, onları organize edebilecek teknik direktör yok, antrenör yok.
Ya bir de şey yapmanın da mantığı yok. Mesela olmuyorsa olmuyordur. Şimdi Hakan Çalhanoğlu Inter'de oynayan bir oyuncu. Şimdi Inter'de oynamak yani eğer biraz yeteneğin varsa çünkü yanındaki arkadaşlarla beraber bir uyum içerisinde olabilirsin. Bu oyuncular senin anı açığını da kapatır sana rahat bir oyun sergilerler. Ama Hakan'ın milli takıma geliyorsun. Yüklediğin yük daha fazla oluyor. Oyun kurmasını bekliyorsun. Asist yapmasını bekliyorsun. Yeri gelecek gol atacak. Yeri gelecek serbest vuruş. Ya bunları yapamıyor. Ya belli yıllardır yapamıyor Hakan'ın. Ben üst düzey bir maçını hatırlamıyorum milli takımda. Bir elim beş parmağı geçmez yani. Şimdi sen Arda Güler'i çağırıyorsun milli takıma. Abicim Arda Güler milli takıma geliyorsa, eğer Hakan sakatlandıysa ilk yarı Arda Güler'i alacaksın ilk yarı Hakan'ın yerine. Gidip de İsmail Yüksek'i alarak 1-0'da gerideyken iki ön libero'ya dönemezsin. Sen 1-0 önde değilsin, geridesin.
Zaten
Madem öyle iki ön libero oynayacaksın 0-0 iken oyna. Biz de dedim ki tamam.
abi canım. Evet.
Tam maçı ayarına soktun diyelim. İsmail Yüksek'te Salih varken Orkun oynuyordu biraz daha önlerinde. Yani Orkun bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Skoru bulman lazım, gol atman lazım. Hırvatistan da yoruldu, topu sana verdi zaten. Bekliyorlar haliyle. Ya bu sefer Orkun'u çıkartıyorsun, Arda'yı alıyorsun. Maç 1-0 ya da 2-0 oynuyor.
Ona rağmen ikinci gol yediğimiz golde İsmail'in o top kontrol hatasını yapmasına rağmen bana göre Salih'le falan çok da iyi oynadılar ondan sonraki bölümlerde.
Bu da saçma. Ya tabii maçı öyle başlaman lazım senin. Senin bir kere şu Hırvatistan'ı bir orta sahada zaten bak o gün de yayında söyledim. Biz dedim topu Hırvatistan'a vereceğiz. Verdik de zaten. İlk yarı bulduğumuz pozisyonlar tamamen alan kapatarak, pas arası yaparaktan kazandığımız toplarla
Verdik değil Ferhat, verdik değil, alamadık.
yok.
Alamadık abi. Neyi verdik?
Yani şey diyorum. Oyunun kontrolü onlarda olacağı belliydi. Yani bizim bulduğumuz o ilk yarı pozisyonlar var ya Cengiz'le kaçan pozisyonlar mesela.
Onlar vermedi yani.
Onlar hep böyle önde durup yaptığımız pas arasıyla geldi mesela.
Evet.
Salih bir iki kere top kaptı. Cengiz kaçırdı. Cengiz zaten ya at kardeşim ya. Yani milli takımda oynuyorsan bunları atman lazım. Sen 1-0 2-0 yapsan daha farklı yere gidecek maç. Ya bu sefer ikinci yarı Cenk'te Umut Nayır'ı alıyorsun. Hala bir şeyler pas yapmaya çalışıyorsun. Gerek yok. Uzun top oynayacaksın. Ceza sahasına şişireceksin abi. Senin kapasiten bu yani. Hala farklı şey denemenin bir lüzumu yok yani. Merih gidiyor sağdan orta açmaya çalışıyor. Zemin zaten biraz ağır Bursa zemini. Toprak çok kalkıyor gördün. Senin dribbling yapan oyuncuların var. Ferdi, Kerem, Cengiz. Hani Zeki de geliyor sağ bekten.
Hırvatistan'a karşı bu olmamalıymış yani. Hem Ferdi hem Kerem.
Yani
Şimdi takıma bakıyorsun abi. Takımda şu, Hırvatistan'da oynuyorsun. Sana defans yapabilecek, defansif özelliği olan Çağlar var, Merih var, Zeki var, Salih var. 4 tane adam var ya. Doğru mu hacı? Başka var mı? Çağlar, Merih, Zeki, Salih savunma yapabilen. İlk 11'den bahsediyorum.
Yani yok.
Hırvatistan'da oynuyorsun ha. Dünya üçüncüsü.
Şimdi bugün şunu sorayım ben sana ya tabii. Hakan yerine mesela Arda'yı oynatsa ne derdik? Helal olsun denedi olmadı ya. Bir şey gördük deriz ya.
Tabii.
Ya da atıyorum işte sol bekte Eren Elmalı'yı koydu.
Evet.
Ferdi'yi sol öne koydu. Ya Barış Alper Yılmaz'ı sen sol ön nasıl oynatıyorsun? Galatasaray'da oynamıyor bu adam ya.
Evet.
Yani Okan Buruk'tan futbolu daha iyi bildiğini mi kanıtlamaya çalışıyorsun? Bak Okan Hoca bizi çocuğu burada oynatıyoruz diyorsun. Nasıl geçen sene Berkay'ı, Galatasaraylı Berkay'ı sol bek oynattın. Rezil oldun. Bu nedir? Yani milli takım deneme tahtası değil. Bu takım Süper Lig takımı değil. Milli takımı ya.
Ha bir de neyi hayal ediyor? Mesela bak şimdi Ermenistan maçında Enes Ünal sakatlanmasa İrfan Can oyuna girecekti. Muhtemelen Cengiz'i sokup İrfan Can oyuna girecekti. Mesela niye şimdi bu <laughs> maçta hiç İrfan Can niye düşünmedin mesela? Neyi hayal ettin değil mi?
Yani
Ermenistan maçında neyi hayal ettin de İrfan'ın Can'ı sokacaktın. Hani oyuncu sakatlandı diye giremedi. Mesela bu maçta neyi hayal ettin mesela Barış Alper'i sol tarafta oynatarak dediğin gibi onu oyuna aldın.
ne ya? Ya Barış Alper'i yerine koysana kendini. Ben burada ne yapacağım demiştir çocuk ya. Ya orta saha çıkartıyorsun 3 tane. Bak bir takımda 3 tane orta saha çıkıyorsun. Yaptığın bütün değişiklikler orta sahada. Kimi soktun? Arda'yı soktun. İsmail'i soktu. 2 tane değil mi? Yani şeyi değiştiriyorsun tandemi.
Evet.
Sen zaten başta kaybediyorsun. Yani bunları düşünmen gerekiyor hoca olarak. Ya bu takım bana nasıl gelir?
Bir tek 80
Bir de yıllardır aynı Hırvatistan ya. Yıllardır aynı Hırvatistan. Değişen bir şey yok.
ya bir yaptı işte 2-0'dan sonra 80. dakikaya kadar yine aynı sistemle aynı kör dövüşü gibi. Bir tek 80'den sonra işte Enes'le Cengiz'i çıkartıp iki tane Cenk'le öteki santrafor neydi unutuyorum adını.
Umut Nayır.
4 Umut Nayir'le işte 4-4-2 döndü bu yani yaptığı bütün bu. Bu şey, milli takımlar Riva'daki şeyini de getir. Yemekhaneden sorumlu arkadaşı da getir. Bu aynı şeyi yapardı zaten.
Önce oynayan oyuncular. Kadro ve hoca istikrar şart. Aynen öyle.
Tabii canım.
İstikrar şart. Ya yine söyleyeyim hadi bak Modric, Brozovic, Kovacic. Yani bir sene sonra Hırvatistan'da maçımız olsun. Sorayım mesela Hırvatistan orta sahasında kim oynar? Bu isimler sayılır yani. Bak adam bir sene bile son oynatacağı orta sahayı biliyorsun sen ya.
Ya hiçbir şey yapmana gerek yok ya. Kadir'in dediği gibi Kadir Çetin.
Bir de bizim gibi takımlarda Nihat abi. Bak mesela Tümer Metin bir ara milli takımda oynuyordu. Beşiktaş'ta oynayamıyordu hatırlarsan. Kötü form sergiliyordu Beşiktaş'ta ama milli takımı sırtlıyordu.
Evet.
Yani milli takım farklı bir olgu. Bir istikrar, bir kadro yakalaman lazım. En azından kendini bilen adamlar oynattım dersin.
Hakan'da da tam tersi işte. Hakan'da da tam tersi.
Aynen öyle. Yani denemene gerek yok ya. Oynatma abi. Yani yıllarca Fatih Tekke mesela milli takımda oynamadı ama Trabzon'da falan gol atıyordu mesela.
Yani şart değil yani bir adamın ismi var diye büyük takımda oynuyor diye. Yani Benzema da yıllarca Fransa'da oynamadı. Real Madrid sırtlıyordu. Son bir iki senedir mesela forma şansı buldu. Yani şart değil. Ülkede futbol bitmiş, altyapılar bitmiş. Arda bile Fenerbahçe'de şans bulamıyor. Ben inşallah Arda'nın sezon sonu serbest kalma bedelinin ödenip Avrupa'ya gitmesini istiyorum canı yürekten. Ya bugün çocuk oyuna girdi, bir hareketlilik oldu orta sahada ya. Kovacic çalım atıyor.
Ya Arda Park.
Kovacic gidiyor faul yapıyor Arda. Niye? Adam rahatını bozdu adamların ya. Sen Hakan orta sahada ilk yarı 3-4 tane bir degaj yaptı böyle sola sağa, gördün mü Nihat abi? Kerem'e Merem'e. Yani Arda ne yapıyor? Top alıyor. Bak Cenk'le bir pozisyon yarattı böyle. Cenk az daha gol atıyordu. Yani böyle oyuncu şart ya.
Maçın bitiş düdüğündeki bir araya oynayışını gördün mü? Hakem düdüğü çaldı ya.
Ha, hakem bitirdi maçı. Aynen.
Evet.
Yani oynat abi, neyi kaybedeceksin? Zaten maçı kaybediyorsun.
Ya Ferhat, adam hayatı boyunca milli takımlar düzeyinde takım çalıştırmadığını bırak milli takımları ya normal standart lig takımı çalıştırmamıştır belki bu adam.
Yani.
Bu adam Türkiye milli takımın teknik direktörü ya.
Evet.
Milli takımlar sorumlusu.
Aynen öyle.
Şaka gibi ya. Bu biri bana şaka olduğunu söylesin ya bunu. Hakikaten yediremiyorum.
Yani.
Ya şu mağlubiyetten çok en çok ağrıma zoruma giden olay bu ya. Ferhat.
Baksana Beşiktaş'a Valerien Ismael geldi mesela. Eleştirdik değil mi? Bu adamı niye getirdiniz? Beşiktaş'ta ne işi var? Geçmişi yok, referansı yok, CV'si boş.
Evet. Evet.
E sen milli takıma getiriyorsun. Ya bu ülkede hocalık yapan, yerli olsun, yabancı olsun, o kadar insanın hakkına giriyorsunuz kardeşim. Bu takımdan hayır gelmiyor işte.
Hakikaten öyle.
Ya git Rıza Çalımbay'ı getir. Ya en azından adamın bir istikrarı, bir sürekliliği var Sivasspor'dan. Hani mesela büyük takımlara karşı puan oluyor, yeniyor, yeniyor değil mi? Ya da ne bileyim git Ersun Yanal'ı getir. Adamın sistemi var. Aykut Kocaman'ı getir. Defansif oynatır en azından ya. Sevilla Fenerbahçe nasıl eledi abi?
E, haddini bile ya mesela bugün takım şu takım maçı şey olsa Hırvatistan maçına karşı Aykut olsa en azından adam kapasitesini bilir, haddini bilerek oynatır takımı. Haddini bilir.
Aynen öyle.
Hırvatistan milli takımıyla oynuyorsun. Senin savunma yapmasını bilen 4 tane oyuncun var sadece.
Evet.
Hadi kaleci de say 5. Geriye kalan 7 kişinin hepsi ofans oynamasını bilen oyuncular. Hırvatistan'da oynuyorsun.
Onu da tam yapamıyorlar zaten.
Ermenistan'da oyna.
Ya yok dediğim gibi abi.
Letonya ile oyna. Hadi Letonya bile sert takım.
Bunlar yani bireysel yetenekler ön planda olan gerçekten maçı kopartacak oyuncular olsa oynat. Mesela Cengiz bugün 4-5 tane pozisyona ikisini atsaydı tamam derdik hani ofansif adamlar seçtin.
Ha.
Yok yapamıyor. Türk futbolu kurtulmaz. Yabancı kuralıyla Türk futbolu kurtulmaz.
Ya ben var ya ben bir kere söyledim.
Ya şu an altyapıdan da oyuncular çıkartıyor.
Bana millet affedersin şeyiyle güldü. Dedim ki kardeşim şu yabancı hani Ferhat sen hatırlamazsın 80'lerde 90'larda maksimum 3 tane yabancı oynatabilir. Yabancı mı oynatmak istiyorsun? 3 tane yabancı oynat.
Duymuştum evet.
Eyvallah. Ondan sonra hepsini yerli oynat. Hepsini yerli. Bütün liglerinde.
Ne olacak abi? Yabancı oynatıyoruz da bizim elimize ne geçiyor? Yabancı oynatıyor, bizim elimize ne geçiyor ya? Ya bizi Avrupa'da şampiyon mu yapıyorlar? Şampiyonlar Ligi'ni falan mı kaldırdılar?
Yok. Yok.
Yabancı oynatmamızın ne manası var?
Bir de o zaman yerli sınırı varken Nihat abi gelen yabancılar da kaliteliydi.
Tabii ki canım.
Bak seçiyor. Şimdi bak Fenerbahçe'de 25 tane yabancı var. Beşiktaş'ta var 10-15 tane. Galatasaray'da var 20 tane.
Ha, oynat ne olacak?
Niye?
Atı.
Getiriyor getiriyor lan. Bir tane bir 10 tane yabancı getireceğim, bir tane sağlam getir.
Galatasaray'da da Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de maksimum 3 tane yabancı tut. Gerisi hepsi yerli abi. Sağ beki, sol beki. O zaman ister istemez çıkartacaksın. Çıkacak, çıktığında oynayacak yani. O zaman havuzun daha genişleyecek.
Aynen öyle.
Çünkü bizim buna ihtiyacımız var.
Aynen öyle.
Yabancı, yabancı.
Doğru.
Yabancı çok olsun, çok olsun.
Nihat abi dediği gibi bu yabancı sınırı olayı biraz çok abartıldı ülkede. Yani yol geçen ana döndü.
Çok ya.
Full yabancı oyuncu geliyor. Yani Fenerbahçe'de 5 tane forvet var.
Hayır zaten
Bir tane forvet oynatsan yabancı kaliteli.
çok çok basit, çok basit Ferhat. Zaten yetiştiremiyorsun. Hani üst düzey yetiştiremiyorsun. Bari hani belki kendiliğinden çıkar, oynatın yani.
Değil mi?
Resmi maçlarda, lig maçlarında oynatın abi. Bugün TFF 1.
Aynen öyle.
Liginde bile yabancı oyuncular oynuyor ya. <laughs> Ne manası var ki?
Aynen öyle.
Ya bunu yaparken de sen de bu Türk futbolunu yönetiyorsan kardeşim, nasıl bugün mesela Kadir Çetintürk kardeşimiz mali müşavir. Bugün mali müşavirin bir fiyat listesi varsa, tamam mı? Atıyorum bir avukatın fiyat listesi var. Hatta bir emlakçının bile lan. Emlakçı bile bir daireyi kiralarken, satarken belli bir oranı varsa yerli kontenjanını serbest bırakacaksın.
Evet.
Onun da bir fiyat listesi olacak. Diyeceksin ki bir yerli oyuncuya maksimum atıyorum 1 milyon dolar maaş vereceksin. Minimum 100 bin dolar maaş verebileceksin diyeceksin. Eğer Türk futbolunu yönetmek istiyorsan.
Evet. Ya bir de şu var abi, mesela maç öncesi dün basın toplantısı yaptı teknik direktörler. Hırvatistan hocası bizim dedi ülkemiz dedi zaten 3 milyonluk dedi. Biz oyuncu çıkartabiliyoruz dedi. Siz dedi 85 milyonsunuz çıkmıyor gibisinden bir şey söyledi. Yani bir nevi aşağıladı demeyeyim de yani bizim ne olduğumuzu biliyor adam zaten. Yani nasıl bir takımla nasıl bir sistem olmayan yani böyle iyi oynayamayacak bir takımla karşılaşacağını biliyor. Ona göre gelmiş. Senin hocan da çıkıp diyor ki rakip zaten diyor favori diyor. Ona göre oynayacağız filan. Ya sen bunu diyemezsin kardeşim. Her şeye rağmen senin orta sahanda oynayan mesela Orkun Hollanda'nın en iyi 10 numarası ligde. Ya da
Kuntz mu demiş? Kuntz ne demiş Ferhat?
favori Hırvatistan dedi mesela bir gün önce maçtan önce. Rakibimiz favori dedi mesela. Senin sonra orta sahanda oynayan Hakan Çalhanoğlu İtalya'nın en iyi orta sahalarından. Inter'i sırtlıyor bir şekilde. Sen kendini küçük göremezsin kardeşim. Böyle bir açıklama yapmana gerek yok. Çıkacaksın. Yarın zor maç olacaktı. Rakibimiz güçlü de biz de güçlü yanlarımız vardı. Ona göre kıran kırana da mücadele bekliyorum ben. Ya futbolcun bir kere ateşlensin. Sana bir kere senin milli takıma çağırdın ve oynayacak olma oyuncun güvenmiyor ki.
Ya şimdi biz mesela burada sallıyoruz ya Nihat abi, Stefan Kuntz böyle işte başarısız, ne işi vardı. Milli takıma gelen futbolcu bunu bilmiyor mu? Nihat abi. Şimdi sen milli takıma gelen hoca, milli takıma gelen bir oyuncu mesela Fatih Terim'e mi daha çok saygı gösterir, disiplinli olmaya çalışır yoksa Stefan Kuntz'a mı mesela örnek?
Biliyor tabii. Saygı bile duymaz ki. Fatih değil mi?
Yani sen şimdi buna gelsen zaten ben bugün WhatsApp grubunda da yazdım bizim Hulusi amcamların falan olduğu grup var. Buradan selamlar izliyorlarsa. Dedim ben dedim hak ettiğimiz sonuçlar bunlar zaten dedim ya. Yani 2-0'lar, 3-0'lar, mağlubiyetler. Normal dedim yani bizim standartımız bu. Böyle gidiyor işte yani bir şekilde çözülecek. Ben 33 yaşıma geldim. Ya 10 yaşımdan beri böyle devam ediyor. Zihniyet değişmedikçe, biraz daha profesyonellik olunmadıkça özümüzde. Şu anda Türkiye'de profesyonellik sadece sözleşmelerde oluyor futbolcuların yaptığı. Baktığımız zaman.
Evet.
Ama futbol bilgisi, oyun tarzı, hocalarda vesaire maalesef olmuyor. Böyle devam edecek herhalde.
Ya bugün işte maalesef yenildik. Gün yani moralsizlik. Bir şey de şey yapmıyor. Umut da vaat etmiyor biliyor musun? Yani şu gruba bakıyorsun işte Letonya, Galler, Hırvatistan zaten hani silme birinci olur da bizim de ikinci olarak baraj maçlarına çıkmamız için önümüzde Galler var, Letonya var.
Evet.
Hadi Ermenistan'a geç zaten. Bak şu Letonya ve Galler var ya, bunlara bile, Letonya bile üstünlük kurabileceğimiz meçhul yani. Neyse.
Tabii bu yani Hırvatistan'a yenilmeyeceksin abi sen kendi sahanda yani.
Teşekkür ederim.
Bak şu anda Avrupa 2024 çöpe gitti yani. Bu maç final maçı abi. Birinci maç olsun, ikinci maç olsun yeneceğim. Ya da yenilmeyeceksin abi.